Düzce Valiliği İl Hıfzıssıhha Meclisi Kurban Bayramı ile ilgili alınan kararları açıkladı. Koronavirüs salgınının etkinliğini azaltmak amacıyla il genelinde Kurban Bayramı arifesi ve bayram süresince toplu olarak bayramlaşma ve mezarlık ziyaretleri yasaklandı. Bireysel olarak yapılacak bir Bireysel olarak yapılacak mezar ziyaretlerinde oluşabilecek yoğunluğu azaltmak için mezarlık giriş ve çıkışlarının ayrı noktalardan yapılmasına karar verildi. Valilik tarafından yapılan açıklamada ayrıca toplu bayram yemeği organizasyonlarının da yasaklandığı duyuruldu. Bolu İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri Türkiye'nin en önemli karayolu geçiş güzergahlarından olan Bolu'da Kurban Bayramı tatili boyunca sürücülerin rahat yolculuk yapabilmesi ve kazaların önlenmesi amacıyla tedbirlerini arttırdı. Hız, emniyet kemeri, hatalı sollama, seyir halindeyken yorgunluk ve cep telefonu kullanımının denetleneceği T E M Otoyolu ve D yüz Karayolu Bolu geçişlerinde beş yüz elli altı ekip ve bin dört yüz elli beş personel görev yapacak. Kurban Bayramı tatili nedeniyle asayiş ve trafik yönünden tüm tedbirlerin alındığını ifade eden Bolu Valisi Ahmet Ümit şöyle konuştu.
Özellikle ulaştırmada insanlar kendi memleketlerine, ebeveynlerini, yakınlarını ziyaret için gitme cihetine giriyorlar. Bu da yoğun, bir yoğunluğa yol açıyor. Bunun için ekstra tedbirler gerektiriyor. Bu anlamda biz de valilik olarak ilimizde e, bu seneki Kurban Bayramı'na yönelik olarak bütün tedbirleri aldık. Vatandaşlarımızın huzur ve güven içerisinde bayramlarını geçirebilmeleri için otuz Temmuz dört Ağustos arasında beş gün süreyle ilave tedbirler almak suretiyle e, inşallah bu bayramı da hep birlikte huzur içerisinde idrak edeceğiz. E, tabii e, bu alınan tedbirlerin e, en başında özellikle güvenlik tedbirleri, asayiş tedbirleri ve trafik tedbirleri geliyor. Trafik yönünden otoyollarda, devlet karayollarında, e, Bolu Dağı Tüneli e, girişinde, çıkışında ve çevresinde e, hız, emniyet kemeri, sigara, cep telefonu, hatalı sollama, uykusuzluk, uykusuz ve yorgun araç kullanımı ve benzeri e, e, huzuru kaçırabilecek, yani kazaya yol, yol açıp bu şekilde bu vesileyle huzuru kaçır, kaçırabilecek e, eylemlere yönelik, uygulamalara yönelik gerek, gerekli tedbirler alındı. Emniyet Müdürlüğümüzce asayiş yönünden iki yüz otuz bir ekiple sekiz yüz seksen sekiz, sekiz yüz seksen personel, trafik yönünden üç yüz yirmi beş ekiple beş yüz yetmiş beş personel, toplamda beş yüz elli altı ekip bin dört yüz elli beş personelle beş gün boyunca milletimizin emrinde olacaklar. Yine Jandarma Komutanlığımız, Komutanlığımız marifetiyle de asayiş yönünden iki yüz otuz ekibimiz, altı yüz doksan personelimiz, trafik yönünden seksen dört ekibimiz, yüz altmış sekiz personelimiz, toplamda üç yüz on dört ekip, sekiz yüz elli sekiz personel olmak üzere beş gün bayram süresince Arife'yi de katıyoruz. beş gün boyunca sekiz yüz yetmiş ekip toplamda iki bin üç yüz on üç personelimiz huzur, huzur ve güvenliği sağlamak için gayret edecekler.
İl genelinde Tem ve D yüz karayolunun önemli noktalarıyla merkezlerde trafik ve asayiş yönünden iki bin üç yüz on üç personelin görev yapacağını ifade eden Ümit sözlerini şöyle sürdürdü.
Günlük ortalama yüz yetmiş dört tane ekip, altı yüz otuz beş personel her gün yirmi dört saat esasına göre yollarımızda olacak, sokaklarımızda olacak, caddelerimizde olacak. Ayrıca e, ilimiz merkezinde ve Gerede'de mevcut olan e, E D S'ler yöntemiyle de, E D S sistemiyle de e, hem hız yönünden hem ışık ihlalleri yönünden e, araçlar sürekli kontrol altına tutulacak.
Düzce T V ekranlarında yayınlanan Mehmet İbrahimoğlu ile Gündem programının bu haftaki konuğu AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin oldu. İl Başkanı Keskin, şehrin en önemli geçiş güzergahlarından olan Olimpiyat Kavşağı'nda hem vatandaşlar hem de bölge esnafı için çileye dönen yol çalışmaları hakkında değerlendirmede bulundu. Hem vatandaşın hem de çevre esnafının isyan ettiği çalışmaların insan güvenliği için yapıldığını belirten İl Başkanı Keskin, amaçlarının zorluk çıkarmak değil hizmet etmek olduğunu söyledi. Çevrede bulunan dükkan ruhsatlarında yol girişlerinin D yüzden değil arka yoldan verildiğini belirten İl Başkanı Keskin, projenin uzun yıllardır olduğunu ifade etti. Keskin konuşmasına şöyle devam etti.
Olimpiyat Kavşağımızın projesi. Şimdi Olimpiyat Kavşağımız şöyle şu tarafa gösterirsek.
Ha,
Bakın şu eski hali.
evet.
Burada hiçbir güvenlik önlemi var mı?
Bir tek ışıklar vardı. Başka bir şey yok.
Yok. Komple açık. Bu eski hali.
Ha,
Burada bir standart var. Uluslararası karayollarının bir standardı var. Burada ne yapmak isteniyor? Burada hatta projesi de burada. Artık bunun ne kadarı kameradan çıkarsa şöyle yayarsak kavşak bu.
evet. Bunu ben kaldırayım mı? Şöyle şöyle çıkıyor mu Rahman? Ver bakayım. Şöyle getireyim. Şurası şu anda kavşak mı?
Evet, kavşak bu.
Hı.
Üzerindeki çalışmalar. Burada
Yok, <laughs> anlatabileceğim böyle.
şimdi buradaki yani bu, bu yolun D yüzün üzerindeki bu çalışmalar birinci öncelik insanların güvenliği.
Hı. Evet.
Çünkü e, bir de şöyle bir şey var. Burada iş yerleri var. İşte bu e, caminin olduğu alanda iş yerleri var. Bizim orada Mitsubishi servisi falan var. Karşıda yeni açılan bir şey var.
Migros'un.
Starbucks'ı var, işte şey var.
Ha, ha.
Bunların bir kere e, ruhsat verilirken yol girişleri arkadan.
Hı.
Yani bu proje yıllardan beri olan bir proje. Ama biz bunları e, vatandaşlarımızın zarar görmesini istemediğimiz için buna göre planlıyoruz. İnsanlarımızın şunu bilmesi lazım. Biz vatandaşlarımıza zorluk çıkartacağız. Bakın şurada hiçbir güvenlik yok. Demin e, şey kaldı.
Hı.
Burada yan yolların güzergahları. Şimdi bakın sağ tarafta nasıl geçtiyse bunun aynısının simetrisi sol tarafta.
Hı.
Yani işte bizim önümüzde bariyer oldu da ötekilerin üzerinde bariyer olmadı diye böyle bir şey yok. Burada ne gördüyseniz bunun simetrisi bu tarafta var.
Yol çalışmalarının vatandaşların evlerinde bulunduğu pandemi döneminde başlamadığı yönünde gelen eleştirileri de yanıtlayan İl Başkanı Keskin şunları söyledi.
Bu her tarafta böyle. E şimdi bu çobanla sanayi arasında da öyle değil mi? Belirli bir yere kadar gidiyorsun, belirli bir yerden sonra gidemiyorsunuz yani. Ama burada e, biz e, buradaki esnaf kardeşlerimizin taleplerini ilettik. Bugün e, ben e, tabii böyle bir haber çıkınca e, bugün mühendisler geldi beni ziyarete.
Hı.
Belediyemize de gittiler. Hem belediyemizin bir çalışması var bu esnafların, bu yoldan hemen şunun altından mesela yol verebilir miyiz? Şunu şöyle yapabilir miyiz?
Ha, yan yana.
Bu e, insanların e, tehlikeye atmadan bir çözüm bulabilir miyiz adına bununla ilgili bu çalışmaları başlattık. Bugün de mühendisler geldi. Onlarla da konuştuk. Sonra belediyemize gittiler. Belediyedeki arkadaşlarımıza da görüştüler. Ve burada bir düzenleme yapılacak. Şundan emin olsunlar. Bir yere bir şey yapılıyorsa karşısına da aynısı yapılıyor. Ve burada öncelik can güvenliği ve burada e, biz esnaflarımızın lehine bunu ne kadar değiştirebiliyorsak da bunu değiştireceğiz. Yani bunu e, nasıl diyeyim? Bunların hepsini yerle bir ederek değil ama lehine kanunlar çerçevesinde, insanın hayatı çerçevesinde ne kadar değiştirebiliyorsak değiştireceğiz.
Çalışmaları sağlayarak.
Çünkü ben de buradaki arkadaşlarımı çok iyi tanıyorum. Esnaf kardeşlerimizi. Bu tarafta var dört esnaf. Karşıda var.
D yüz Karayolu'nu belediye bünyesine kazandırılmaya çalışıldığının altını çizen İl Başkanı Keskin şunları söyledi.
Fakat oradaki bütün ruhsatlar arka yoldan girişli. Ön taraftan değil. Yani her yol D yüze çıkacak diye bir kaide yok. Ama bunu buradaki yaşayanlarımızın lehine nasıl yapabilirsek o şekilde yapacağız. Bir kere bundan emin olmak lazım. Diğer taraftan eleştirilerin bazıları da şöyleydi. Tabii bu bize de geliyor. Yani sadece işte sizin haber sitesinde falan değil.
Basında çıkmıyor.
Biz de bu insanların içinde yaşıyoruz sonuçta yani.
Herhalde.
Ee, pandemi sürecinde yapılmadı da
Evet.
Herkes dışarı çıktıktan sonra bizim karayolları çalışmaya başladı gibi. Doğru aslında hani baktığın zaman böyle. Ama o pandemi sürecinde ne olduğu belli olmayan bir süreçte şirketler de kendi alanlarında e, bu virüsle mücadele noktasında çalışma yapamadılar. Dolayısıyla o pandemi sürecini belirli bir süre yapamadı. Arkasından girişildi. E, yağmurlar bırakmadı. Asfalt dökeceksin, yağmurda asfalt dökemiyorsun. Uzadı gibi ama e, son rötuşları oluyor, bitecek.
O
Son olarak canlı yayın izleyicilerinden gelen sorulara cevap veren İl Başkanı Keskin, bir vatandaş tarafından yöneltilen soru karşısında önce sessiz kaldı, daha sonra şaşırtan bir yanıt verdi. İl Başkanı Keskin, Olimpiyat Kavşağı'nda yapılan çalışmalarda yol bariyerlerle kapatılırken Öztürkler Kavşağı'nda neden aynı kapatmalar mevcut değil sorusu üzerine şu yanıtı verdi.
Evet. Olimpiyat e, kavşağında anlattınız yani yollar iki taraftan da kapalı. Öztürkler Kavşağı'nda niye bir kapatmalar yok deniyor. Oralarda da insanlar yaşamıyormuş. Öztürkler Kavşağı'nda da aynı şekilde o şey bariyerler konuldu dediniz ya.
Evet evet.
Onun için e, yazmışlar. Öztürkler Kavşağı'nda aynı bariyerler devam etmiyor diyorlar da onun için soruyorum. Onu soruyorum.
Öztürkler Kavşağı'nda e,
O yan bariyerler yok.
şey var. E, Hamidiye Mahallesi'nin camiyi geçince orada bitiyor.
Baya baya yok. Orada bitiyor.
E, Öztürkler Petrol Camii'nin oraya kadar açık.
Yol, şey, Memur Sen'e giden yol açık. D S İ'nin e, yan yolun başlamı neredeyse D S İ'ye yaklaştığın zaman ya da o üst geçit dedik ya, üst geçide yakın yerde başlıyor.
Valla işte e,
Bayağı bir alan var boş. <laughs> Peki.
akıl, akıllarına getirmiyor. Kapatırlar orayı da.
<laughs> Aa, öbür tarafı kapat.
<laughs>
Doğru.
Genel Başkanlığını Ali Babacan'ın yaptığı Demokrasi ve Atılım Partisi'nin Düzce İl ve Merkez İlçe Teşkilatları kuruldu. Partinin kurucu başkanı ve İl Yönetim Kurulu Başkanı Murat Caymaz, kahvaltılı basın toplantısında partisinin il ve Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyelerini tanıttı. Deva Partisi Kurucular Kurulu Murat Caymaz, Yasemin Nurhan Açık ve İsmail Altın'dan oluştu. Deva Partisi Düzce İl Başkanı Murat Caymaz, Kusursuz Kafe'de yapılan basın toplantısında partisinin temel ilkelerine değindi. Düzce'de yönetim oluşturma sürecini de anlatan Caymaz şöyle konuştu.
Donanımlı, işlerini iyi yapan, işlerinde başarılı, dolayısıyla çevresinde de başarılı olacak insanların oluşturduğu bir e, topluluk. Biz bundan hem çok sevinçliyiz hem de gurur duyuyoruz. Umarım Düzce için, yerelde ve genelde de Türkiye için güzel çalışmalar yapmayı Allah bize nasip eder. Biz yeni kurulan bir parti olduğumuz için e, ilk etapta kendi plan programlarımızı yapacağız. Sonrasında sosyal çalışmalara ağırlık vereceğiz.
E, tabii bir seçim dönemi olduğunda gerekli çalışmalarımızı yaparak, altyapıyı hazırlanarak seçimlere de kendi başımıza girmeyi hedefliyoruz.
Sosyal çalışmalara ağırlık vererek vatandaşlarla buluşacaklarını belirten İl Başkanı Caymaz konuşmasına şöyle devam etti.
Atatürk Bulvarı'nda bir kiraladığımız yer var. E, şu anda Teleset Mobilya'nın karşısında üçüncü katlı bir alan. Tefrişat çalışmalarımız başladı. Ee, işte Ağustos ayı sonlarında nasip olursa Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'ın da katılımıyla parti binamızın açılışını gerçekleştireceğiz. Sizleri de davet edeceğiz. İlçelerde çalışmalarımız devam ediyor. Görüştüğümüz, temas kurduğumuz arkadaşlar var. Yani çok acele etmeden doğru kararlar vererek iyi isimlerle, güzel arkadaşlarla bu işe başlamak istiyoruz.
Kapımız herkese açık diyerek konuşmasını sürdüren Caymaz, yönetimde yer alan üyelerin birçoğunun daha önceden siyasette yer almamış insanlar olduğunu ifade etti. Caymaz şunları söyledi.
Biz e, kapımız herkese açık. Yeni bir siyasi oluşum olduğu için e, bu toplumda yaşayan, bu toplumun geleceğinde benim de söz hakkım olsun diyen herkese kapımız açık ve listeleri size takdim ettik. Gördüğünüz gibi e, toplumun her çeşit insanlardan arkadaşlarımız var. AK Parti'den gelen arkadaşlarımız var. Diğer partilerde görev yapmış arkadaşlarımız var. Ama genel itibariyle baktığımızda yüzde sekseni daha önce bir siyasi oluşum içinde bulunmamış arkadaşlar. Siyasete yeni atılan arkadaşlar. Ama bir o kadar da hevesli ve ben faydalı olacağını düşündüğüm arkadaşlar var ekibin içinde. Bayan kotamız var. Onu doldurmaya çalıştık elimizden geldiğince. İşte web üzerinden gelen merkeze müracaat eden birçok insan var. Yani bu ülke genelinde çok fazla. Düzce'de o kadar değildi ama ülke genelinde çok daha fazla bir sayı vardı. Ama Düzce'de hatırı sayılır bir sayı vardı. Bunların içinde de yine görüşmeler yaptık. Oradan ekibe dahil ettiğimiz arkadaşlar da oldu. Yani güzel bir yönetim kurulu oluşturduğumuza inanıyorum. Allah hayır etsin yani.
İl Başkanı olma sürecinden kısaca bahseden Murat Caymaz şu ifadelerde bulundu. Parti bünyesinde kadın kollarının olmayacağını belirten İl Başkanı Caymaz, çalışmaları kadın ve erkekler olarak hep birlikte yürüteceklerini belirtti.
Tabii bu kararı vermek benim için kolay olmadı. Sonuçta beş yıllık AK Parti'li bir siyasi hayatımız oldu. Tabii AK Parti'ye girerken de benim siyasi bir planım yoktu aslında. O zaman da yine davet üzerine, ikna üzerine katıldım. Ve kendi adıma iyi işler yaptığımı düşünüyorum. Sosyal medya hesabımda yapmış olduğum açıklamada da bahsettiğim gibi oradaki gönül ehli arkadaşlarla gerçekten Düzce'ye katkı sağlayan ve katkı sağlamak adına özveriyle çalışan arkadaşlarla çok güzel işler yaptık yani. Her zaman üreten kısımda olduk. Biz parti içinde kendi öz eleştirilerimizi yaptık seviyeli olarak.
Yani ikna ettiğimiz konular oldu, edemediğimiz konular oldu. Özellikle belediye yönetimi kısmında. Ama belediyede de çok güzel çalışmalar yaptık. Yani bizim o dönemki hem belediye başkanımız olsun Sayın Mehmet Keleş, hem e, meclis üyesi arkadaşlar olsun, hepsiyle beraber uyumlu çok güzel çalışmalar gerçekleştirdik. E, sonrasında biliyorsunuz benim tekrar bir belediye başkan aday adaylığı sürecim oldu AK Parti'de. E, sonrasında Sayın Bakanımız Faruk Özlü Bey e, geldiler, belediye başkanı oldular. Onlar şu an görev yürütüyorlar. E, biz siyasi olarak bir şeyin dışında kaldık. Yani kendi yeni yatırımlarımız vardı iş anlamında, iş hayatında. Bu çalışmalara ağırlık verdik. Açıkçası bir siyasi düşüncem de yoktu kısa zamanda. Deva Partisi ile de ilgili yani talepler gelmeye başladı, temaslar olmaya başladı. İlk başlarda konuya sıcak bakmadığımı ben e, nezaket çerçevesinde kendilerine ilettim, ifade ettim. Sonrasında yine Düzce'den e, işte bazı kesimlerin bu konuda yönlendirmeler oldu. Hani bu işlerin iyi işler olduğunu, gelecekte partinin güzel çalışmalar yapacağı anlamında fikirler beyan ettiler. Sonrasında biz de genel merkezde Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'la bir toplantı gerçekleştirdik. Yani yaklaşık bir saat kadar süren bir toplantımız oldu. Ben kendi içimde olan soruları kendisine yönelttim. Sonuçta kriterlerimiz var. Hepimizin olduğu gibi bizim de kriterlerimiz var. O soruları kendisine yönelttikten sonra samimi cevaplar aldım. Yani ileriki yıllarda Türkiye siyasetinde güzel işler yapmayı planladıklarını anlattılar. Bizim de ekibin içinde olmamızı talep ettiler. Bu bağlamda bizler de kabul ettik teklifi ve kurucu il başkanı olarak Düzce'de görev aldık. Ve hemen akabinde çalışmaya başlayıp güzel bir ekip oluşturduk.
Yerel basın mensupları ve ulusal basın temsilcilerinin yoğun ilgi gösterdiği toplantıda yönetim kurullarında görev alan tüm üyeler tek tek kendilerini tanıttı. Toplantı toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü, Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ve Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yaklaşan Kurban Bayramı dolayısıyla sahte para kurbanı olma sloganıyla başlatılan çalışma kapsamında Yenitaş Köprüköy girişinde bulunan Düzce Hayvan Pazarı'nda broşür dağıtarak sahte para ve dolandırıcılık olaylarına karşı satıcıları uyardı. Dolandırıcıların bayram öncesi özellikle canlı hayvan pazarlarına hedef seçtiğini belirten ekipler satıcılara sahte paranın gerçeğinden nasıl ayırt edileceği konusunda uygulamalı bilgi verdi.
O gibi, o gibi durumlarda evet.
Evet. Evet. Dikkat edeceksiniz. Sonuçta sloganımız ne? Kurban öncesi kurban olmayalım. Evet. Ben birinci oldu ki, oldu ki başımıza geldi. En yakın yüz on ikiyi arıyoruz. İlgili kolluk biriminden yardım istiyoruz.
Polisler Kurban Bayramı dolayısıyla gerekli tedbirlerin alındığını ve hayvan pazarında vatandaşlara sahte para konusunda uyarılarda bulunmaya devam edeceklerini belirtti.
Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü olarak sahte parayla konusunda ilgili bayramdan önce mağduriyet yaşamamanız açısından uyarmak açısından sizi geldik yanınıza. Sahte parayla ilgili bilgilendirme broşürü gereken konular yazıyor burada. Nasıl sahte parayı tespit edebiliriz? Buyurun. Dağıtayım size. Farklı bir konu olursa yardımcı olmaya çalışalım.
İnşallah, inşallah.
Standımız var.
Vatandaşlar şimdiye kadar sahte parayla karşılaşmadıklarını belirterek yapılan uygulamadan memnuniyetlerini dile getirdi. Hayvan pazarında telefon dolandırıcılığına şahit olan, polislerin müdahalesiyle olaya dahil olan Ömer Kaya, dolandırıcıların bayram öncesinde vatandaşlara bulaştığını belirterek şöyle konuştu.
Bugün e, hayvan pazarına gezmeye geldim. Hem hayvan piyasasına bakayım diye. E, burada bir uygulamayla karşılaştım. Düzce Emniyet Müdürlüğü'nün e, yapmış olduğu güzel bir uygulama, tanıtım uygulaması. Sahte para nasıl ayırt edilir, nasıl belli olur ve dolandırıcılığa karşı bir e, bilgilendirme uygulaması var. Tabii ki burada biz halkımıza, vatandaş olarak bize düşen bir en önemli konu, verilen bilgileri, verilen uyarılara çok dikkat etmemiz lazım. Mağdur olmamak için. Az önce şurada otururken bir arkadaşımıza bir telefon geldi. Bakın şurada Remzi diye bir arkadaşımıza. Kendisini emniyet müdürü olarak tanıtan bir kişi telefon yolu dolandırmaya kalktı yanımızda. Yani ben, biz buna canlı şahit olduk. Polis arkadaş müdahale etti olaya. Yani bu bayram arası herkesin cebine para koyup alışverişe çıktığı günlerde çok dikkat etmemiz lazım. Emniyetimizin de çok güzel, leziz, kaliteli bir uygulaması var burada. Tabii burada Emniyet Müdürlüğü memurlarımızın dediklerini yapmak bizim için çok daha sağlıklı ve güzel. Ben çok çalışmayı başarılı buldum. Arkadaşlar da özverili. Herkese tek tek bilgilendirdiler burada. E tabii bilgilendirmek şey değil, buna uymak önemlidir. Onlar bizim için varlar. Ben Düzce Emniyet Müdürlüğü'ne ve çalışan tüm arkadaşlarıma şahsım adına çok teşekkür ediyorum.
Düzce Belediyesi tarafından ihtiyaç sahibi ailelere Kurban Bayramı dolayısıyla ayakkabı ve kıyafet yardımı yapıldı. Düzce Belediyesi Sosyal ve Yardım İşleri Müdürlüğü sosyal inceleme sonucu belirlenen ve daha önceden kayıtları bulunan dar gelirli ailelerin çocuklarının mutlu bir bayram geçirmesi için çalışma yaparak Kurban Bayramı'na sayılı günler kala ailelere kıyafet yardımında bulundu. Sosyal ve Yardım İşleri Müdürlüğü'ne aileleriyle birlikte gelen çocuklar yeni kıyafetlerini alarak bayram sevinci yaşadı. Düzce Belediyesi Sosyal ve Yardım İşleri Müdürlüğü yetkilileri hediyelerine kavuşan çocukların mutluluğunu da paylaşmış oldu. Düzce Belediyesi Meclis Üyeleri kent merkezinde Millet Bahçesi birinci etap proje alanında incelemede bulundu. Yapımına başlanan ve üç yüz gün içerisinde tamamlanması planlanan Millet Bahçesi birinci etap projesiyle ilgili detaylar ve başlayan çalışmalarla ilgili Başkan Yardımcısı Celal Kasapoğlu ve Danışman Hamit Erdoğan da proje sahasında meclis üyelerini bilgilendirdi. Yaklaşık otuz bin metrekare büyüklüğünde proje alanıyla Düzce'nin marka projelerinden birisi olacağını vurgulayan meclis üyesi ve AK Parti Grup Başkan Vekili Hasan Günden, İnşallah önümüzdeki yaza kadar tamamlanacak ve Bakanımız, Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün şehrimiz halkına, gençlerimize, çocuklarımıza ve geleceğimize çok güzel bir armağanı olacak. Şimdiden halkımıza hayırlı olsun dedi. Düzce'nin zengin mutfağından muhteşem yemeklerin yer alacağı sosyal tesis projesinin hazırlandığı Düzce Kasrı binasında yıkım çalışması başlatıldı. Düzce Mutfak Sanatları Merkezi olarak kullanılacak olan binada yapılan soyma çalışmalarında binanın çürük olarak görülmesi nedeniyle yıkımına karar verildiği öğrenildi. Sosyal tesis olarak projesi hazırlanan Düzce Kasrı'nın bina yapımına en kısa zamanda başlanılması öngörülüyor. C H P'li meclis üyeleri Özgür Seçkin'le Ersin Gümüş tarafından Akçakoca halkının zarara uğratıldığı gerekçesiyle Bolu İdare Mahkemesi'ne ihalenin iptali için yaptıkları başvuru reddedildi. Mahkeme heyeti oy birliğiyle aldığı karara ihale sürecinde hiçbir şaibeye rastlanmadığını ve her şeyin ihale kanununa uygun olduğu hükmüne vardı. C H P Belediye Meclis üyelerinin bizim ihaleden haberimiz yoktu itirazını görüşen mahkeme, İhale sürecinin şeffaf bir şekilde yapıldığını hükmettiği kararının gerekçesinde Halkbank'la iki ayrı gayrimenkul değerlendirme şirketinden üç ayrı ekspertiz raporu esas alınarak Tabaş Petrol'ün üç milyon dokuz yüz lira değer üzerinden ihaleye çıkarıldığını, ihale ilanlarının yasaya uygun bir şekilde mahalli gazeteyle devletin resmi gazetesinde ilan edilerek yayınlandığını söyledi. Mahkeme heyeti ihale konusu taşınmazın muhammen bedelinin bilirkişilere gerekli incelemelerinin yaptırılması suretiyle belirlendiğini ve ihalenin usulüne uygun olarak iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı kanunda öngörülen şekilde ilan edildiğine karar verdi. Dosya incelemesinde rekabeti engelleyici herhangi bir bulguya rastlamadıkları gibi Yasada koronavirüsle mücadele sürecinde ihale yapılamaz diye özel bir maddenin olmadığını, davacıların iddialarının havada kaldığını söyledi. Belediye Meclis üyeleri Özgür Seçkin'le Ersin Gümüş adına Azade Ay'ın davacı avukatı olarak yer aldığı dosyanın gerekçeli kararında pandemi sürecinin rekabet koşullarının oluşmasına izin vermediği gibi herhangi bir durumun söz konusu olmadığının altını çizen Bolu İdare Mahkemesi iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'nun otuz beş A maddesi gereğince kapalı zarf usulü satışının yapılmasına ilişkin dava konusu encümen kararında hukuka ve mevzuatlara aykırılık bulunmadığına oy birliğiyle karar verilmiştir denildi. Bolu'da yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde Vali Ahmet Ümit koronavirüs, koronavirüs salgınına yönelik uyarılarda bulundu. Alınan tedbirlere bayram tatili boyunca uyulmasını isteyen Ümit şöyle konuştu.
Hususiyle bayramda kurban kesimlerinde ve et dağıtım işlemlerinde e, bayramlaşmalarda mümkün olduğunca kalabalıklardan, kalabalıklaşmadan uzak olmamız gerekiyor. Toplu yemekleri mümkün olduğunca düzenlemem, düzenlemememiz gerekiyor. Yani daha sağlıklı yarınlar için, daha güzel bayramlar için, daha güzel yarınlar için, sağlığımız için e, koronavirüsle mücadele çerçevesinde alınmış olan e, tedbirlere her birimiz tam olarak uymamız gerekiyor.
Filyasyon ekipleri tarafından bin altı yüz sekiz kişiye antikor testi yapıldığını ve bunlardan yalnızca iki kişide bağışıklığa rastlandığını ifade eden Vali Ümit son olarak şunları söyledi.
bin altı yüz sekiz kişide sadece iki tane bağışıklık kazanılmıştı. Ee, ama bundan sonra bu bağışıklığın daha artacağını düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz günlerdeki yükselen e, rakamlar e, aynı zamanda bağışıklığın da arttığının da bir ifadesi olacaktır yani.
Edinilen bilgiye göre Çilimli ilçesinde bir samanlıkta çıkan yangın kısa sürede büyüdü. Samanlığı saran alevlerin sıçradığı üç katlı bina, iki kuruluk, bir ahır ve bir tek katlı evde yanmaya başladı.
Serdar orası yanıyor bak. Bak orası yanıyor. Çek. Tamam. Geliyor.
Üç katlı evin tamamen yandığı yangın bölgesine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Vatandaşlar ve itfaiye ekipleri yangını söndürmek için canla başla çalıştı.